Değerli Eskişehir kamuoyu, açıklamamıza destek veren siyasi partiler, dernekler, platformlar, hepiniz açıklamamıza hoş geldiniz. Bilindiği gibi Türkiye'de laiklik meselesi ve laik eğitim sürekli problemli olmuştur. Ama A K P ile beraber özellikle iki bin beş yılından itibaren eğitimdeki her türlü uygulama ve dayatmalar eğitimdeki var olan kazanımları da daha da geriye götürmüştür. Bu anlamıyla A K P'nin reform adı altında bize dayattığı bu dincileştirmeyi kabul etmiyoruz. A K P'nin artık şunu iyi anlaması gerekir. Ümmetçi toplum anlayışı tarihin tozlu sayfalarında kalmıştır. Artık bunda ısrar etmenin de bir anlamı yoktur.
Laik eğitim istiyoruz.
Laik eğitim istiyoruz. Laik eğitim istiyoruz. A K P döneminde laiklik konusunda ve laik eğitimin geriye doğru atılması konusunda sayısız adım atıldı. Şimdi bunları tek tek söylemek gerekmiyor belki. Önemli birkaç tanesini size açıklamak istiyorum. Bildiğiniz gibi zorunlu din dersleriyle ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı olmasına rağmen A K P bu konunun tartışmaya açılmasını istememektedir. Ve eğitimimizdeki belki de bir numaralı sorun budur. Bunun dışında Kur'an kurslarına başlama yaş sınırı aşağıya çekilmiş ve kaldırılmış. Dini yayın faaliyetlerini yürüten oluşumlar Milli Eğitim Bakanlığı'nda daha fazla yer eder olmuştur. Hazırlanması problemli olan yüz temel eseri, eserde dahi paragraflara, cümlelere müdahale edilmiş, dini söylemler yerleştirilmiştir. Yine okullarda din kültürü ders sayısı arttırılmış. iki bin on iki yılından itibaren seçmeli, ki biz buna zorunlu seçmeli din dersleri diyoruz, uygulaması getirilmiş. Hatta temel derslerdeki okuma parçaları ve metinler tamamen dini metinler haline dönüştürülmüştür. Bu haliyle aslında bütün okullar imam hatipleştirilmiştir.
A K P elini eğitimden çek.
Yine ağırlıklı olarak din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenleri idareci yapılmış. Dolayısıyla din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmen ihtiyacı sürekli bilinçli olarak arttırılmış. Dolayısıyla atama bekleyen diğer branşlardaki öğretmenlere yapılan haksızlıklar da artmıştır.
Bunun dışında özellikle değerler eğitimi kapsamında bahsettiğimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün değerler eğitimi adı altında yaptığı protokol sonrasında okullarda bu vakıfların ve oluşumların faaliyetleri artmış, parasal ve aynı yardım toplamanın önü açılmıştır.